Şimdi arkadaşlar, tabii ki destek olmak istiyoruz ama bizim desteğimiz daha ziyade böyle amatör takımlara çok ciddi desteklerimiz var. Yani hemen hemen bütün takım amatör takımlar ama bir profesyonel zaman zaman onlara şey veriyoruz, Asi Şimşeklere otobüs yardımı yapıyoruz yani. Gene elimizden geleni öyle ara sıra yaparız ama geçmişte Çorlu Spor'u çok iyi günler oldu. Fakat şu da bir gerçek ki profesyonel futbol takımı bir dipsiz kuyu, ne verirsen gidiyor. Bakın biz Çorlu'dan Avrupa'da başarılı bayan güreşçimiz var. Tayland'a kickboksçu gönderdik. 2 kişi, 3 kişi yani. Efendim voleybolda miniklerde şahane takımlarımız var. Baskette takımlarımız var. Güreşçilerimiz var. Yani 2 tane futbolcuya vereceği, belki bir futbolcuya vereceğimiz ücretle biz bütün bunların hepsinin şeyini kazanıyoruz. Yani başarılı olmasını sağlıyoruz. Ha şu var, biraz alttan yetişmesi lazım. Şimdi şu anki tesislerimizde biraz kendi içimizden bir şeyler çıkmaya başlarsa o zaman belki ileride çok daha ciddi olur. Zaten bu konu Türkiye'deki futbolun da bu hallere gelmesine sebep oldu. Hep hazırcı olduk. Barcelona, Real Madrid'de 17-18 yaşında genci oynatırken bizim Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş 24 yaşında genci transfer etti diye gurur duymakta. Yani biraz alttan bir şeylerin gelmesi gerektiğine inanıyorum. Evet.